Biz hep son yüz yılda, yüz elli yılda, iki yüz yılda hep padişahları kötülüyorlar. Siz hiç sadrazamların anlatıldığı bir kitap okudunuz mu? Hep padişahlar suçlu. Mason mason Yahudi'ye uşak olmuş Mithat Paşa'yı duydunuz mu? Böyle hainlerle batırdılar Osmanlı'yı. O hain diye okullarda anlatılan Vahdettin Hazretleri rahmetullahi aleyh, Allah'ım derecesini âli eylesin. İsteseydi var ya, isteseydi saraydan çıkarken Kaşıkçı elmasını gördünüz mü Topkapı Müzesi'nde? Giden var mı Topkapı? İnşallah gidin görün. Şu kadar bir şey böyle. Şu kadar bir elmas. Dünyada bu kadar büyük parça, tek parça bir elmas yok daha. Ve şu an mali değeri belli değil. Ölçemiyorlar. Öyle bir değer yok yani. Şöyle cebine atı verseydi Avrupa'da çok rahat ederdi. Ama parasızlıktan yirmi gün cenazesi mahsur kaldı. Rehin kaldı. Allah affetsin, sigara kullanıyordu da tabakasını bıraktı giderken. Bunu ben devlet parasıyla maaşımla almıştım diyor. Ama o gün vatanını satan paşalar, sadrazamlar, çökerten onlardı. Tarihinizi iyi öğrenin. Kim suçlu, kim güçlü, kim haklı iyi öğrenin. Bugünü anlamak istiyorsanız, içinde bulunduğumuz durumu anlamak istiyorsanız Abdülhamit'i iyi tanıyın. Yıllarca Kızıl Sultan diye öğretilen Abdülhamit'i iyi tanıyın ki geleceğe ona göre adım atın. Abdülhamit'i niye aldılar aşağı iyi bir anlayın. Kudüs'ü koruyor diye aldılar. Yahudileri böyle köpek gibi süründürdüğü için ağladı, aldılar. Kudüs'le İstanbul, Medine arasına demir yolu yaptı diye indirdiler. Ve o Abdülhamit, Kızıl Sultan dedikleri o Abdülhamit, Medine'de Resulullah Aleyhisselam'a yakın geçen raylara keçe döşeten Abdülhamit. Böyle kızıla da boy, canımız feda olsun bizim. O yüzden şeriatinizi iyi öğrenin. Tarihinizi çok iyi bilin. Filmlerden öğrenmeyin tarihlerinizi. O sapık dizilerden öğrenmeyin. Kanuni kimmiş iyi tanıyın. yetmiş üç yaşında savaş meydanında ölen Kanuni'yi tanıyın. Gençler bunu tanısın.
Bunun için tarih bilgin olmaya gerek yok. Ben ilkokul bilgilerimle söylüyorum. Hain Vahdettin ilkokul. Tarih bilgisine gerek yok. İlkokul üçüncü sınıf, ikinci sınıf bilgisi.
Efendim Allah aşkına okuyun. Laf etmeden önce, ahkam kesmeden önce, birbirinden kıymetsiz fikirlerinizi sosyal medya çöplüğünde yaymadan önce okuyun. Yahu kardeşim, Şakir Paşa'nın imzalı metnini yayınladım. O mühürlü nüsha
Peki İlber abi, sana göre Vahdettin hain midir değil mi? Başka bir şey, İngiliz dostluğu başka bir şey.
Hayır, hain main anlamaz. Yani Vahdettin yabancı dil bilmez. Hainlik için hiçbir şeysi yok.
dünyanın Hiçbir memleketinde bizdeki kadar hayır, geçmişine bizimki kadar küfreden başka bir memleket yoktur.
Bu kadar çok hain oldu.
Gaflet, delalet, hıyanet.
Evet.
Ben hiçbir Osmanlı padişahının Türkiye'ye, Türk milletine ihanet ettiğini düşünmüyorum. Evet, yanlışlar olmuştur, hatalar, ama Tunç Soyer'in ihanet ettiğini düşünüyorum. Ve Tunç Soyer'in gaflet, delalet ve hıyanet içerisinde olduğunu, ihanet içerisinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tunç Soyer kendisini şu anda benim gördüğüm, e, Yunan'ı kendisini Osmanlı'dan daha yakın görüyor. Yunan kültürünü Osmanlı'dan daha yakın görüyor.
Ama yetmiş beş yaşında savaş meydanında ölüyor adam. Yeter artık ulan, dünyanın dörtte üçünü fethetmişim dememiş, yatmamış. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra yatmamış. Tamam kardeşim, ben müjdelendim. Resulullah Aleyhisselam'ın da müjdesini aldım. İstanbul'u da fethettim. Daha ne yapayım size deyip de yan gelip yatmamış. Gene elli küsür yaşında savaş meydanında şehit olmuş. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri halifeliği almış gelmiş. Müslümanları hizaya çekmiş. Avrupa'ya bir tane seferi yok. Bakmış ki önce Müslümanların hizaya gelmesi lazım. Ha bugün olduğu gibi. Bizim Avrupa seferlerini düşünmememiz lazım daha. Bize böyle bir Yavuz lazım ki şöyle bir girsin Anadolu'ya, kaç tane böyle Müslümanım diye yaşayan, gavura kendini teslim etmiş olan devletleri bir düzeltsin. Bizim aslında Kudüs'ün fethinden önce Mekke'yi kurtarmamız lazım. Bizim önce Medine'yi kurtarmamız lazım. Resulullah Aleyhisselam'ın kabri şerifini kurtarmamız lazım. İngilizlerin uşağı olan bir ailenin elinde orası. Derdimiz olması lazım. Hazreti Osman'ın kabri başında bana dua ettirmiyorlar. Nasıl olur bu deyip azmetmemiz lazım. Bir içimizde bir dert olması lazım. Yok. İçimizde dert yok. Dolar kaç para oldu? Faiz kurları ne kadar? Benzin kaç para? Patates kaç para? Şu kaç para? Kardeşim biz doğru olursak Allah bizi doğrultacak. Yanlış bizde olduğu için bu musibetler başımızda.
Bu millet sizin önüne kırmızı halı serdiği işgal kuvvetlerine karşı, bu millet sizin önüne kırmızı halı serdiği işgal kuvvetlerine karşı Mustafa Kemal'le beraber direndi, bu ülkeyi kurtardı. Sizden korkan sizden beter olsun. Biz sizin evveliyatınızı biliriz.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Halil Konakçı, cürümün kadar yer yakarsın.
Artık İslam'a düşmanlık had safhaya çıkarılmış. Artık gizliden gizliye değil, açıktan peygambere sövülüyor, açıktan Hazreti Meryem'e iftira ediliyor, açıktan Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya küfrediliyor. Ve bunu bu toprağın adamı olduğunu iddia eden insanlar yapıyor. Ama senin adamım demenle biz seni adam yerine koymuyoruz. Allah Bu topraklarda, özellikle bu topraklarda yaşayıp da, bu toprakların ekmeğini yiyip de, bu devletin bayrağının gölgesi altında olup da, bu dine, bu diyanete, bu kutsallara, bu toprağa, bu bayrağa düşmanlık edenleri kahru perişan eylesin.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.